Alanya Kargıcak'ta zirvedeyiz.
Fiyatını duyunca çok şaşıracağınız Triplex üç artı iki villamıza hoş geldiniz.
Yemek yapmaktan keyif alacağınız muhteşem manzaraya sahip bir mutfaktayım. Burada sizin görüntünüzü ve manzaranızı bozmayan en büyük özellik ne biliyor musunuz? Aspiratörün yukarıda olmayışı, burada olması.
Merkezi klima sistemi ve yerden ısıtmayla her şey eksiksiz düşünülmüş. dört yüz metrekare arsa üzerine kurulmuş üç yüz metrekare yaşam alanına sahip villamızın zemin katındayım. Burada bir misafir yatak odası, misafir banyosu ve çamaşır odası bulunmakta. Aynı zamanda buradan sonsuzluk havuzuna ve bahçeye ulaşabilirsiniz.
Bu alanı ister oturma alanı, isterseniz hobi alanı olarak kullanabilirsiniz.
Villanın en üst katındayız. Burada toplam iki tane yatak odası bulunmakta. Misafir yatak odası ve ana yatak odası. Bütün yatak odalarının kendine ait banyosu bulunmakta. Ana yatak odalarımızın balkonunda jacuzzi'miz kuruluma hazır.
altı yüz otuz bin euroluk zirvedeki bu villa için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.
Ben Tulca.
Ben Uğur, görüşürüz.
Görüşürüz.